Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şarkıyı şarkı e, videoma şarkıyla giriş yapmayı düşündüm. Çünkü yeni kedimiz var. Yeni kedi aldık. Çok tatlı kendisi. Adı Alex. Erkek. Ee, İzmir'den aldık. Çok tatlı. Ücretsiz sahiplendirmeden aldık. Ee, cinsi Scottish Fold. Bugün onunla neler yaptım size göstereceğim. Şu an kendimi gösteremiyorum çünkü telefonu tuttuğum için <gasps> kedimi göstermek zorundayım. Alex. Şimdi onun huylarından bahsedeceğim. Daha dün aldığımız için çok alışkın değil bize. Burnunu elleyince böyle yavaş yavaş böyle çok hoşuna gider. Böyle sevdiğiniz mi? Bir de böyle çene altını böyle kıtı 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 yaptığınızda çok hoşuna gider. Böyle. Tın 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 tın. Evet, bugün size kedimi tanıttım. Biraz kısa oldu ama yarın da kedimle bir günümü anlatacağım. Görüşürüz.